Merhabalar arkadaşlar, ben Cenazenizin Diyeceği. Bugünkü konumuz daha çok konseptimiz kır algıyı. Evet, kır algıyı tamamen kıracağız algıları. Yanımda bir konuğum var. İsmi Necip Bey. Necip Kelsoğan. Kendisi şizofreni hastalığına yakalanmış. Merhabalar Necip Bey. Nasılsınız? Teşekkürler, ben de iyiyim. 10 yaşında hastalığa yakalanmış. Ama herkes onun böyle deli olduğunu düşünüyor veyahut da böyle olmayan varlıkları gördüğünü zannediyor. Ama aslında Necip Bey öyle biri değil, değil mi Necip Bey? Evet, kendisi de söyledi zaten. Tamamen gereksiz bir algı yaratılıyor bence. Hani çok farklı gözlerle bakılıyor. Hani bunların şiddetleri var tabii ki de. Daha fazla şiddetlileri de var. Ama insanlar çok farklı baktığı için deli gibi bakıyorlar. Öyle bakılmamalı bence. Kıralgıyı programı bu kadardı Necip Bey. Geldiğiniz için çok sağ olun. Bir dahaki videolarda da çok daha farklı algı yaratılmış insanlara karşı videolar çekeceğiz. Amacımız bu algıyı kırmak. Siz de katıldığınız için çok teşekkür ederim. Memnun oldum.